Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Bugün sizlerle birlikte çakmaların çakması ya da orijinallerin orijinali ama anlamaya ayırt edemediğim çok güzel efsane dört tane ürünle sizinle birlikteyim arkadaşlar. Tabii ki de bu dört kutu dört ürün değil. Elimde şu an ikinci nesil AirPods Pro var. Şöyle göstereyim. Ve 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 bitmedi. Üçüncü nesil AirPods Pro var arkadaşlar. Şimdi elimde bir AirPods Pro ikinci nesil, bir AirPods Pro üçüncü nesil var. Şöyle göstereyim. Şimdi bu AirPods Pro'ları konuşamıyorum ama neden sizi çekiyorum onu anlatacağım. Elimdeki bu iki kutu da boş arkadaşlar. Biraz hani kamerada bu dolu gözüksün diye şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bugünkü inceleme konumuz AirPods Pro üçüncü nesil ve ikinci nesil arkadaşlar. Şimdi bu gerçekten ama gerçekten beni de çok şaşırtan bir replika model. Şimdi bunun ben farkındayım ama size olayı nasıl anlatıyorlar, nasıl yapıyorlar, replikaların hani neden bu kadar gerçekçi, nasıl bu kadar gerçekçi, arkasındaki etiketi, seri numarası, osu busu bu kadar nasıl gerçekçi, hem onları anlatacağım hem de nedense ben bunu çok sevdim ürünleri. Replika farkındayım. Bence replika ama size şöyle söyleyeyim, garanti kapsamından tutun, arkasındaki seri numarasından tutun, Apple'a dair her şeyi yapmışlar. Hani her şeyi yapmışlar. Gürültü engelleme dahil. Ve fiyatı beş yüz altı yüz lira bir şey yani o bantlarda. Bu da öyle. Üçüncü nesil de öyle, ikinci nesil de öyle. Şimdi sizinle birlikte ben bunu şöyle cebime koymuştum. Size göstereyim. Şöyle arkadaşlar üç kutu aldım. üç kutu neden aldım? Çünkü sevdiklerime ve tanıdıklarıma vereceğim diye, hem de kendime kullanacağım diye üç kutu aldım. Genel olarak spor yaptığım için sporda kullanacaktım. Şimdi zaten neden alınır neden alınmaz söyleyeceğim. Ama ürün bu. Ve şöyle göstereyim. Abi gerçekten kaliteli. Malzemesi kaliteli. Tasarımı kaliteli. Ağırlığı kaliteli. Ya bir garip bir kalitesi var. Ama çakma olduğundan ben fikrim yani. O yüzden şunu kenara koyalım. Sizinle birlikte bu iki ürünün kutu açılımını yapacağız. Şimdi ilk önce bence ikinci nesili ben baktığım için, ne çıkacağını da bildiğim için sizinle birlikte ikinci neslin kutu açılımını yapmak isterim. Bu arada yorumlarınızı dikkate alıyorum. Ha, başlamadan önce size anlatacağım arkadaşlar. Neden bu replika veya nasıl anlarız? Ee, bu arada arka planımı böyle yaptım. Bir green screen kullandığımda pek beğenmediğini söylediniz. Ben de bunu böyle olarak değiştirdim. Bu neden replika arkadaşlar? Birincisi, Apple hiçbir zaman kutuyu şu şekilde yapmaz. Bakın şu şekilde kutu böyle çirkin durmaz. Kutu her zaman yapışık durur. Bunu buradan anlarsınız. İkincisi, kutunun arkasındaki etiketler sanki kutudan farklıymış gibi duruyor. Yani ekstraymış gibi duruyor. Anladınız mı? Üçüncüsü arkadaşlar, AirPods Pro'su ve L G'si çok renkli. Ama bunu normal bilmeyen bir insan anlamaz. Ya gariptir ki etiketi falan bayağı net basılmış. Şu arkadaki etiketlere bakın. Bayağı net basılmış. Üzerine önündeki şeyler çok net. Yani anlamaz. Ama şurada, şuradan anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Etiketleri burada gördüğünüz gibi Apple böyle bir hata yapmaz. Ama neden bu ürünü tanıtıyorum? Veya neden aldım bunu bilerek? Çünkü kullanışlı olduğunu fark ettim. Yani ses kalitesi çok güzel. Şimdi size bunu dinletebilirsem eğer, gelin bunu sizinle birlikte şöyle bir açılımını yapalım. Ve fiyatı da replika maalesef gerçekleri çok pahalı. Ta- taksit verip her ay bunu ödemektense gideyim bir tane replika alayım dedim. Çünkü gerçeğine verecek param da yok, gücüm de yok ve Türkiye'de birçok kişinin de gücü yok yani bu tür ürünleri gerçeğini almaya. O yüzden replikalara insanlar yöneliyor. Ben de neden replika alınır veya neden alınmaz veya bu ürün neden bu kadar güzel, bence çok şaşırdım yani bu duruma. Onu anlatacağım size. Şimdi bakın burada etiketi var. Hani şuraya etiket koymuşlar, tamam mı? Bak iki tane etiket koymuşlar ama gariptir ki ürün böyle açılabiliyor. Hani Şuraya etiket koymuşlar arkadaşlar. İlk benzerliğimiz burada. Bakın ürünü buradan etiketi açıp yırtıp yırtamadık tabi. Şuradan yırtıp açabiliyorsunuz. Bu Apple'a benzerliğiyle açıkçası ilk, ilk hamlesi olmuş. Ama şöyle bir şey var. Yırtmasanız da zaten buradan anlıyorsunuz. Hadi birazcık kutuya gelelim. Kutuyu size göstereyim. Şöyle açılması biraz zor olmuş. Kutunun kalitesi eh diyebileceğim bir kalitede. İçinde seri numarası var bir tane, dışında seri numarası var bir tane. Ha, bu seri numaralar nasıl oluyor? İlk başta hemen bir bir bahsedeyim. Bir, birincisi paketlemesinden anlarsınız. İkincisi zaten kutunun kalitesinden anlarsınız. Üçüncüsü seri numarası arkadaşlar. Size sattıkları bütün seri numaralar bir tane orijinalden alıp bütün çakmalara bastıkları seri numaralar. Yani siz bu seri numarayı okuttuğunuzda evet orijinal bir iPhone kullanıyormuş gibi görünüyor. Yani öyleymiş gibi gösteriyor ama o bir tane orijinal iPhone. Hepsi bütün seri numaraları aynı yani. Çok da seri numaraya aldanmayın. Birincisi bu. Şöyle göstereyim ve kutunun kapağını kenara koyalım. Yine AirPods Pro ve kitapçıkları çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bunları birebir yapmışlar. Zaten çok da zor bir olay değil. Çünkü adamlar ürünü birebir yapmış yani. Kitapçığı mı birebir yapmayacak? İçinden de İçinden de arkadaşlar ürünümüz çıkıyor. Şimdi kutudan daha devam edelim. Kutumuz bitmedi çünkü. Kutu böyle. İçinden birebir Type-C'den iPhone'a dönüştürücü bir kablo çıkıyor. Kablonun kalitesi ince ve eh işe yarayacak bir kablo. Yani işe de yarar yani. İşe yaramaz değil. İçerisinden yine birebir papuçları çıkıyor ve papuçların hepsi şu an yere döküldü. Demek ki bu da buradan da anlayabilirmişiz. iPhone'da böyle bir hata olmaz. Ama gariptir ki arkadaşlar ses kalitesi replika ürüne göre gerçekten çok başarılı. Daha demin biraz dinledim, sokakta dinledim, spor yaptım dinledim, hani biraz yürüyüş yaptım, o yüksek sesli ortamda dinledim ama yine de çok başarılı. Neden hiçbir şey tutamıyorum ya. Şöyle kablonun geneline baktığımızda kablo düz, normal Type-C yapısı falan öyle ekstra bir şey. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi gelin size ürünü göstereyim. Ürünü güzelce poşetlemişler. Şimdi poşetinden açalım. Ürünümüz bu. Daha demin de size göstermiştim zaten. Bakın bir ses çıktı şu an bağlandığına dair kanıt olarak. Ürünü yakın açıdan size göstermem gerekirse ürün arkadaşlar birebir. Burasında takmak için bir aparat var. Boynunuza falan takmak için. Şurasına bir tuş yapmışlar ve tuşun benzerliği ve burasındaki metalimsi benzerlik. Yani ürünün ağırlığı çok iyi. Yani ürünün ağırlığı bir kere bu arada orijinalim ya da o havayı veriyorum havası katıyor. Şurada bir iPhone girişi var. Şurada bir hoparlör var. Hani ikinci nesillerde şurada bir hoparlör yaptılar ki hani ürünün kaybederseniz falan duyun diye. Şurada bir sensör var. Tabii ki de bu sensör ve hoparlörler çalışıyor ama çok küçük bir ses veriyor böyle. Dit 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 falan yapıyor. Bu arada öyle bir geliştirmişler ki bunu iPhone'dan bunu görebiliyorsunuz. iPhone'dan nerede olduğunu konumdan görebiliyorsunuz. iPhone'dan gürültü engelleyici falanı filanı açabiliyorsunuz. iPhone'dan garanti kapsamını görebiliyorsunuz. iPhone'dan bu ürüne dair, yani çakma bir ürüne dair iPhone'dan her şeyi görebiliyorsunuz. Bu orijinalmiş gibi. Müthiş yapmışlar bu konuda. Şurasında dediğim gibi bir şey var. Ürünü açalım. Yine bir tık sesi geldi. Ürün böyle arkadaşlar. Ya gerçekten boyut olarak ve şöyle göstereyim. Tasarım olarak birebir ya. Bunu kulağa taktığımızda şöyle takalım. Çıkardığı sesler falan hep aynı. Tık mık sesleri geliyor direkt. Ve kulaktaki duruşu, hissiyatı çok güzel. Şu an ikisini de bağladım ve garip bir şekilde gürültü engellemesi var. Yok değil. Hani bir boğukluk hissi veriyor. Ee, iPhone'da kullandığım zaman da ama o his mi? O hisse çok yakın. Ya o his değil ama o hisse çok yakın. Çok yakalamışlar onu. Gerçekten çok beğendim. Şimdi gelin sizinle birlikte telefona bağlayalım ve telefondaki testi yapalım. Bakalım ne kadar iyi. Yani sizinle birlikte ona bakacağız. Bu arada iPhone, ben Samsung S yirmi üç Ultra kullanıyorum. Ee, direkt iPhone'da şu kapağı açtığınızda bağlanıyor. O güzelliği var. AirPods Pro olarak gözüküyor. Bakın şurada. AirPods Pro'ya bağlanıyoruz. Eşleniyor. E, direkt eşleşti. Eşleşme kalitesinde, hızında hiçbir şey yok. Dınk dedi, sesi geldi. Şu an arkadaşlar bir müzik açacağım. Tamam mı? Mikrofon tutup kalitesine de bakacağız sizinle birlikte. Bakın şu an bir müzik açtım. Ses orta seviyelerde. Çok iyi bir ses veriyor. Bak şu an sizi duymuyorum. Kendimi duymuyorum. Tamam mı? Ses daha yüksek seviyede değil. Şu an yüksek seviyeye aldım. Dışarıda kendi sesimi zar zor duyuyorum. Hani kendi konuştuğumu anlayamıyorum. Dışarıdaki hiçbir ses duymuyorum şu an. Ve duyduğum ses, yani dışarıya ses vermiyor. Bunun da farkındayım. Test ettim. Yani arkadaşlar ürün gerçekten çok kaliteli. Çıkardığımda müzik duruyor. Taktığımda müzik başlıyor ve basları, tizleri çok kaliteli. Çok garip bir şekilde kaliteli. Yani çakma olduğunu farkındayım. Ama nasıl bu kadar iyi yapmışlar? Bakın. Yani umarım mikrofona yansıtabilmişimdir. Çünkü gerçekten mikrofona böyle yansıtırım bilmiyorum ama ürünün kutu performansı, kalite performansı, müzik performansı, kulakta durma performansı, ağırlık, benzerlik, birçok performans konusunda sınıftan geçti. Ve evet, yedi bin sekiz bin lira verip ekosistemi Apple'la tamamlamak da bu sizin tercihiniz ama her bütçeye uygun değil. Bu her bütçeye uygun. Açıkçası ben üç tane aldım dediğim gibi. Apple'dan üç tane alamam. Maalesef ülkemizdeki enflasyon ve gelirden hepimiz farkındayız. Yani bu tür alternatiflere kaçmak insanların bir tık da hoşuna gidebiliyor ve böyle güzel bir replika yapmaları da benim hoşuma gitti açıkçası. Yani teknolojiyle haşır neşir biri olan biri olarak bunu çok beğendim ben ve kullanırım. Hadi gelin sizinle birlikte ikinci nesil detaylarına baktık. Size son kez şöyle göstereyim. Ayrı ayrı da göstereyim. Gerçekten ürünü ben çok beğendim. Bulabilirsem aşağı aldığım linki koyacağım ama şimdi koymadan önce de e, replika bir ürün olduğu için koymayabilirim. O yüzden gelin sizinle birlikte üçüncü nesili size böyle göstereyim. Bu papuçsuz hali. Yine aynı kutulaması aynı, bakın. Dandik bir kutulaması var. Kutulamayı şöyle açtığımızda burada da seri numara var. Seri numara dediğim gibi iPhone'un bir tane orijinalinden alıp bütün çakmalarına bastığı seri numara. Ama ikinci nesil beni nedense çok sınavdan geçti ya. Kalitesi olarak replika ama kalitesi çok iyi. Burada yine bir etiketi var. Etiketi sizinle birlikte böyle açtım. Bu arada etiketin bak, iPhone'da bu etiketi şöyle çektiğinizde etiket tam geliyor. Bunda tam da gelmiyor anasını satayım. Orada bir gariplik de var. Şöyle etiketlerini açalım. Arkadaşlar satıyor ya. Replika falan, bunun farkındayız ama hani satıyor çünkü dediğim gibi ekonomi biraz kötü olduğu için yani herkes de alamıyor. Şimdi bunun kutusu biraz ince çünkü papuçları yok ve üzerinde içinde şarj aleti var diye biliyorum ama. Kutusu böyle kenara koyalım.
İçerisinden yine zaten kimsenin okumadığı, çakmada da hiç okunmadığı kitapçıklar çıkıyor. Bunu da kenara koydum. Ürün şu arkadaşlar. Bunu da elime aldım. Şunu kenara koyalım. İçerisinden bir tane kablo çıkıyor. Kablo daha deminkiyle aynı. E, Lightning'den Type-C'ye dönüşücü, başka bir şey yok. Şunu kenara koyduğumuzda size şöyle söyleyebilirim. İki ürün bakın burada. Şu ikinci nesil, bu üçüncü nesil. Biraz daha boyut farkı var. Bakın e, bu üçüncü nesil bakalım arkadaşlar. Bu da ikinci nesil. Şimdi sizinle birlikte karşılaştırmasını yapacağız. Bu arada üçüncü nesili ilk defa ses kalitesine bakacağım. Daha demin ikinci nesili denedim. Yani test de ettim dışarıda. Replika ikinci nesil çok hoşuma gitti açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. E, beş yüz lira verdiğime değdi. Ha tabii ki de bunun uzun performansında bir Apple kadar pil batarya ömrü olmayabilir. Ha, sağlıklı olmayabilir. Çünkü ne de olsa replika bir. Wow, bu da güzel lan. Ürün böyle yakından. Kapağı açtığımızda da ürün böyle. Wow, gerçekten güzel tasarlanmış açıkçası. Arkadan böyle. Tasarım iyi. Tasarım beni şu an geçti. Kulağa koyalım. Evet, bu ürün neden beğenmeyebilirim? Bu yüzden arkadaşlar. Hani ondaki ses performansını alamadım. Şu an ilk başta alamadım yani. Ee, orada mesela direkt kapatmıştı kulağımı. Dışarıdan çok az böyle duyuyordum. Bunu da şu an gayet duyuyorum. Çünkü o papuçlar bence, ben bu arada papuççuyum. Bir iPhone bunu keşke yapmasaydı ama papuçlu kulaklıklar bence daha iyi ses yalıtımı yapıyor. Şimdi bunu deneyelim. Buradaki bu arada görüntü de aynı. Şurada bir yeşil ışık var. Arkada bir tuş var. Yani ama papuçlu olmadığı için şu an çevremi kapatmadı ve ilk başta biraz mutsuzum. Kötü başladık. Ama ses performansı iyiyse eğer yine AirPods olarak yazıyor burada arkadaşlar. Eşleşiyor diyor. Eşleştirelim. Eşleşti. Ses de geldi, tamam. Şimdi ilk müzik performansıma bakıp Sagopa'dan iyi. Bak ses iyi. Ses kötü değil. Güzel. Güzel. Şu an yüksek sese gittim. Tamam mı? Kendi sesimi duymuyorum. Evet, kendi sesimi duyuyorum ama çok da şey değil. Güzel. Son seviyedeyim şu an bakın. Son seviyedeyim ve kendi sesimi yine duymuyorum. Ne konuştuğumu biliyorum ama duymuyorum. Dışarıdaki sesleri de duymuyorum şu an. Ama güzel. Ses güzel. Şu an tizler ve baslar gayet iyi ve denileni falan çok rahat duyabiliyorum. Şey, müzikteki denileni. Güzel. Beğendim. Beğendim. Şimdi size bunu dinletmeye çalışayım şöyle. Ama arkadaşlar şunu fark ettim ki ben ikinci nesilciyim. Yani papuç benim kulağıma daha iyi oturdu. O yüzden şimdi şöyle şunun müziğini dinleteyim.
Dışımda değil içim uzay. Sonsuza aşk dokuz ayrı. Sonsuza dek.
Bu arada bakın bu dışarıda birazcık ses veriyor. Yani çok az da olsa ses veriyor. O yüzden ben replika alacaksanız, şu ürünlerde replika alacaksanız bu da çok güzel ses veriyor. Açıkçası bu da çok güzel ses veriyor. Ee, aynı ağırlık, aynı kalite hissiyatı bunda da yapmışlar. Benzetmişler. Hiçbir sorun yok ondan. Ama papuç zaten gürültü engelleyicinin gerçekten içinde olmadığı için papuçlu olan daha iyi. Papuçsuz olana göre açıkçası ben daha çok beğendim. Şöyle göstereyim. Yani seçim sizin arkadaşlar. Siz papuçlu olanı mı tercih ederdiniz, papuçsuz olanı mı? Papuçsuz olan daha iyi cebe oturur ama papuçlu olanın daha iyi bir yalıtım performansı var diyebilirim. İkisinin de ses performansı aynı ama yalıtım performansı olarak bu kalıyor. Bu biraz daha öne geçiyor. Ben beğendim ama bu arada arkadaşlar. İki ürün de çok güzel. Abi okey. Bence replik olarak bunlar geçti sınıftan ve ben gayet mutluyum. Su, suya dayanıklılığı falan yoktur çok büyük ihtimalle ama ürünler güzel abi. beş yüz liraya göre ürünler çok güzel. Ben beğendim. Yani ilk defa bir replika ürünü Yani hatta bir değil üç replika ürünü şöyle aynı anda aldım. Aynı anda da bunu beğendim arkadaşlar. Kalitesi falan, hissiyatı hoş. Şöyle göstereyim. Yani gerçekten ürünler hakkını vermiş. Kim nasıl yaptıysa artık ürünlerin hakkını vermiş arkadaşlar. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz iyi bir replika mı alırdınız, orijinal mi alırdınız? Bana bunu yorum olarak aşağı yazın arkadaşlar. İyi bir replika alabiliyorum çünkü alabiliyorum. Ama orijinal alacak gücüm var ise abi orijinal alırım. Bu net bir şekilde videoyu bunu diyerek kapatırım. Çünkü orijinal. Her bir şekilde orijinal. Bütün özelliklerini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama işte gücüm yetmiyorsa ve bir şeylerden tat almak istiyorsam replika alıp bu kadar da kasmam yani arkadaşlar. E tabii ki de bunun sıkıntılı yanları var. Pili riskli, işte uzun süreli olmayabilir. Carçurt, bunun ben de farkındayım ama işte dediğim gibi bazı şeylerden fedakar ediyorsunuz. Çünkü bazı şeylere ulaşmanız da lazım. Yani bunları bir müzik dinlemem lazım. Maalesef ülkede öyle. Bir tane müzik dinlemem için, bir alet almam için gerçekten orijinalleri deli paralar. Çok deli paralar. Yani asgari ücret denilen kavramın neredeyse tamamına eşit bir ücretle müzik dinleyebiliyorsunuz bu yerde. O yüzden ben böyle bir şey alıp hiç yoktan birkaç ay sonra değiştirip yine müziğimi dinlerim diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.